En iyi Game Boy Advance oyunları listemize hoş geldiniz. Pokemon Red ve Blue'nun kusursuz yeniden yapımları. Konsolun teknik limitlerine rağmen şaşırtıcı derecede iyi bir port. Çoklu 4 oyuncuya kadar kaotik yarış eğlencesi.
RPG türünün en derin yapımlarından biri.
Platform türünün en akıcı deneyimlerinden biri. İnanılmaz bir skateboarding uyarlaması.
Paralel dünyalar ile kooperatif maceranın birleşimi.
RPG türünün en absürt ve dokunaklı örneklerinden. Strateji derinliği ve çeşitliliği ile bir başyapıt. RPG'ler arasında tam bir görsel şölen. Serinin en övülen, kusursuz bir akışa sahip oyunu. Mikro oyun devrimini başlatan yenilikçi klasik. Serinin batıdaki ilk mükemmel oyunu. Modern kontrollerle platform ustalığını cebe sığdırdı. Turn-based strateji türünün şaheseri. Zamanlama tabanlı komik ve yenilikçi savaşlar.
İlk Metroid oyununun yeniden yapımı. Küçülme mekaniği ve yaratıcı bulmacalarıyla en özgün Zelda'lardan.
Hem serinin hem konsolun en iyilerinden biri. Çığır açan platform macerası Metroid Fusion listemizin zirvesi.